Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey anlatacağım. <sighs> Uzun zamandır YouTube'da bir e, video çekmiyordum. Özür dilerim. <laughs> Karıştırdım çünkü çok yoruldum. Uzun zamandır video çekmiyordum YouTube'da. Şimdi bir video daha çekiyorum. Evet. Bugün hoparlör veya telefonların devrelerinden bahsedeceğim. Evet. Şimdi eğer bir hoparlörünüz varsa ee, ve o hoparlörünüzün pili veya bataryası varsa ee, onun nasıl devreye al- yaptığını söyleyeceğim size. Birçoğunuz beyinlerin, hoparlör beyinlerinin nasıl işe karıştığını anlamıyor. Evet. Bazılarınızın e, şey olmuyor, pili falan olmuyor. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar, şimdi e, pilden gelen elektrik beyne gidiyor ve beyin bunu dağıtmaya çalışıyor ve öbür bağlı olan cihazlara gönderiyor. Mesela hoparlör olur, ışık olur. Yani öyle cihazlara gönderiyor. Ee, biliyorum birçok hoparlörde artık ışık bulunma, bulunmaya başladı. Süs olsun diye işte yanıyor ama bilmiyorum yani. Ee, öyle o tür cihazlara veriyor veya hoparlörünüzün küçük ekranı varsa hoparlörünüzün küçük ekranı varsa ekranı varsa yani her türlü ekran olur. Ee, ona da elektrik gönderir. Aynı zamanda ee, şarj pili yoksa yani pil yoksa şarja takarak da şar, bu sefer de şarjdan gelen elektrik beyne gidiyor ve beyin bunu pile hiç e, şey yapmadan, pili işe karıştırmadan onu cihazlara veriyor. Aynı zamanda telefonlarda da şu şekilde. Telefon bir telefon şarj alırken e, kullanıyorsanız o telefon şarj e, şarjı hem e, alar alır yani İlk önce beyin onu, o elektriği alır, batarya gönderir. Batarya da alır, o elektriği beyne gönderir. Ve beyin de bunu telefona e, yani verir elektriği. Yani ekranı falan verir. Yani e, böyle videolar için kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Artık böyle videolar paylaşıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.